Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlere Mi Wifi Range Extender Pro'nun sürekli kopma sorununun çözümünü göstereceğim. Bu alet başarılı bir alet fakat sürekli kopuyor. Şu şekilde. Şimdi öncelikle bunu bir resetleyelim. Bu şekilde bir telefon hat çıkarma iğnelerinden yararlanabilirsiniz. Veya bir kürdan da olabilir. Şurada odaklasın bir. Bir reset deliği var. Buna dört beş saniye boyunca elimizdeki iğneyi basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Sonra mavi ışık gidiyor. Turuncu ışık yanmaya başlıyor. Şu anda bizim Wi-Fi sinyali genişleticimiz modeme bağlı değil. Resetlenmiş bir şekilde duruyor şu anda. Şimdi bunu bağlamak için de uygulamasına girmemiz lazım. Şimdi bunun uygulamasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Mi Home uygulamasına giriş yapıyoruz. Buradan artı işaretine tıklıyorum. Cihaz ekleme veya tarama yapabilirsiniz. Ben hemen cihaz eklemeden yapacağım. Olarak ayarlayalım. Wi-Fi Amplify katörüne tıklıyoruz. Sizin cihazınız hangisiyse onu seçin. Benimki Mi Wifi Range Extender Pro. O yüzden onu seçiyorum. Resetleyin diyor. Biz zaten resetlemiştik. Gördüğünüz gibi turuncu ışıkta yanıp sönüyor şu anda. İşlem onaylandı tikine basıp sonraki diyoruz. Başka yönlendiriciye bağlan diyoruz. Buradan kendi internet ağınızı seçebilirsiniz. Sonraki diyelim. Hem modeme yakın olun. Yani cihazınız modeme yakın olsun. Telefonunuz da şeye yakın olsun. Sinyal genişleticiye yakın olsun.
Cihazımız bağlı. Bitti diyoruz. Şimdi istediğiniz odayı seçebilirsiniz. Evet, şimdi kurulumu yaptık. Şimdi kopma sorununu çözmeye geçiyoruz.
Şimdi modem arayüzümüze giriş yapacağız. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Kullanıcı adı default olarak admin'dir. Şifreyi de veririm altta. Arkadaşlar burada sinyal genişleticimizi buluyoruz.
Üstüne tıklayıp bilgiye basıyoruz. Burada statik D H, D H C P değeri var. Buna tıklıyoruz. Sizde bu değerler olmayabilir. Birazdan yapacağımız işlemin sonuna gelecek. Bu üstten yerel ağ kurulumuna basıyoruz. Burada bunlar default adresler. Bunları ellemeyin. Burada I P adresleme değerleri var. Bunları değiştireceğiz. Üstteki başlangıç I P adresini bu şekilde yapın. Bitiş I P adresini de bu şekilde yapın. Ben araştırdım. Kendim denemeler yaptım. En uygunları bunlar. Aynı sunucu için otomatik I P rezervi diyor. Bunu da etkin yapın çünkü her bir cihazı modeme bağladığınızda daha hızlı şekilde bağlanacak. Sü-, sürekli aynı I P'yi kullanacak. Sunucu kiralama süresinde üç yüz altmış beş gün yapın. Saat ve dakika sıfır olsun. Daha sonra uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra yine buralar gelmeyecek. Bakım kısmından yeniden başlata basıyoruz. Veya gidip modemi kapatıp açabilirsiniz veya resetleyebilirsiniz. Hepsi aynı. Daha sonra bu veriler gelecek. Buradan da sinyal genişleticimizi buluyoruz. Tekrar bağlantı durumuna gelelim. Bilgi. Şurada M A C adresimizi okumamız yeterli. sekiz E D E F dokuz sıfır beş F B yetmiş yedi. Buradan yine buraya geliyoruz. Hangisiydi benimki? Benimkisi bu. Sizde hangi M A C adresi varsa onu buradan buluyoruz. Ve düzenle kısmına tıklıyoruz. I P adresinde şuralar size farklı olabilir. Önemli olan son üç. Şu birden sonra iki yüz elli dört yazın. bir nokta iki yüz elli dört olsun sonrası. Tekrar uygula deyin. Ve yine buradan yeniden başlatın. Daha sonra kopma sorunlarınız büyük oranda azalacaktır. Ben bir iki gündür bu şekilde kullanıyorum ve hiç kopma yaşamadım. Gayet stabil çalışıyor. Video işinize yaradıysa beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.